Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Aslıca kanalındasınız ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aslı Yaren'in okulunda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın kutlaması var. Ve Aslı Yaren yine dans edecek. Okulda koreografi yaptılar arkadaşlarıyla. Bu koreografiyi bugün bizlere gösterecek arkadaşlar. Aslında bunu çekmeyecektim okulda olduğu için ama yani elimden geldiğince farklı öğrencilere çekmemeye çalışacağım. Yani siz 29 Ekimleri, bayramları ve dansları çok sevdiğiniz için ben de kıyamadım ve çekiyorum. Arkadaşlar herkes Cumhuriyet için bir like atabilir mi? Bu gerçekten bizim için bir görev oldu. Herkes bu videoyu bir like'lasın. Ondan sonra da videomuz başlasın. Bu arada Senem ablanız bana yeni ayakkabı aldı. Yurt dışından getirdi arkadaşlar. Ayakkabılarıma aşık oldum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Geçen gün buradan motorla iniyordum Aslı Yaren'in okulundan giderken. Az kalsın düşüyordum. İşte bu bilgiyi de size öylesine verdim.
Alın bunu, nerede kullanırsanız kullanın.
Aa, aynen alın. Nerede kullanırsın?
Dikkatli olun yani bir şey sürerken.
<laughs> Şey aklıma geldi. Hayatınızdaki en gereksiz bilgiyi yoruma yazar mısınız lütfen? Yani şey bize böyle hani söylenmesi en gereksiz olan, bizim bilmememiz gereken, bilsek de bir işe yaramayacak bir bilgi istiyorum sizden yorumlarda. Size şimdi bir şey anlatacağım arkadaşlar. Şimdi normalde ben Instagram kullanıyorum ama çok nadir kullanıyorum. Şimdi şuraya Instagram adresimi yazacağım. Ay bir dakika, Aslı Yaren aradı arkadaşlar. Her neyse tamam, Instagram'ı buraya koydum. Şimdi buraya da Aslı Yaren'in Instagram'ını koyuyorum. Arkadaşlar kız 2 ayda beni geçti. Normalde ben 28 bin falan takipçiydim. Hatta 27 bindim. Sonra 1000 kişi daha geldi, Allah razı olsun. Aslı Yaren şu an 24 bini geçti ya. Deli olacağım. Şuraya adreslerin ikisini de koyuyorum arkadaşlar. Bakalım hangimizinkini daha çok takip edeceksiniz. Şimdi Aslı Yaren'in okuluna geldik. Aslı Yaren beni arayıp ne istedi biliyor musunuz? Su. Her zaman suluğunu evde bırakıyor. Gidiyor kantinden su alıyor. Siz de böyle misiniz? Yani böyle gereksiz gereksiz şeylere para harcıyorsunuz mu? Okula geldik. Merhaba. Aslı Yaren. Anneciğim çok güzel olmuşsun. Bakayım böyle mi dans edeceksiniz? Arkadaşlar Aslı Yaren'e bakar mısınız? Hadi koş git hadi. Arkadaşlar çok...
Güzel. Çok kalabalık. Arkadaşlar burada kimi gördüm İnci? Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada <laughs> Aslı Yaren de İnci de şimdi dans edecekler. İnci de o grupta var.
Anne Elif'e bak.
Bakayım. Merhaba. Ne? Arkadaşlar takipçim bana şeker verdi. Çok mutluyum şu an. Acilen bunu yemem lazım. Şu an bekliyoruz. Aslı Yarenlerin grubu burada. Birazdan çıkacaklar. <laughs>
Aslı abla. Bugün bizim şeyle gelmek. Cumhuriyet bayramları. Benim Cumhuriyet bayramlarım. Benim Cumhuriyet bayramlarım. Benim Cumhuriyet bayramlarım. Benim Cumhuriyet bayramlarım. Benim Cumhuriyet bayramlarım.
Yareniko çok tatlıydınız. İnciko. <laughs> Bu da kızım çok tatlı. Arkadaşlar bir saniye Aslı Yaren. Çok tatlıydınız ama sanki biraz kısaydı ya. Neden bu kadar kısa yaptınız koreografiyi?
Evet, birazcık öyle oldu. Diye diye.
Evet şimdi biraz kısa olmuş ama olsun.
Evet sayın seyirciler.
Bir dahakine daha uzun yapın, tamam mı kızım?
Olay tam olarak burada gerçekleşti.
İnci, İncicim, ah İncicim şimdi.
Bir hafta kadar.
Evet arkadaşlar şimdi Aslı Yaren'den ayrılıyorum. Biraz sonra sizi almaya geleceğim ve dansa gideceğiz, tamam mı?
Ya bana para verir misin?
Hazır mısınız?
Paramı düşürdüm.
Ne parası ya? Arkadaşlar bugün de para olmaz ki.
Anne paramı dakikada bir acıkıyor çünkü.
Arkadaşlar çok kısa oldu dansı çünkü size açıklamasını yapacağım. Çünkü hepsini çekemedim size açıkçası. <laughs> Okul olduğu için ve öğrenciler olduğu için. O yüzden çok hepsini çekmek istemedim. Ama çok güzeldi. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şimdi çıkışta Aslı Yaren'le İnci'yi alacağız. Onlar için bekleyeceğiz. Ama önce biraz çay içmemiz gerekiyor. Serdar abinizle çaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi sahile geldik. Biraz oyalanacağız burada ama şey topluyoruz. Şöyle beyaz taşlar topluyoruz. Baksanıza, bunları saksılara koyacağım. Çok değişik taşlar var. Bu taşları boyayıp şekil yapan o kadar çok insan var ki arkadaşlar. Ben de çok seviyorum böyle taş toplamayı. Yalnız denizin güzelliğine bakar mısınız? Yazın böyle güzel olmuyor. Hep kışın böyle güzel oluyor. Çok güzel. Giresim geldi içeriye şu an. Serdar abinizi atayım mı? Seni denize atayım mı? <laughs> Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar, böyle güzel güzel beyaz taşlar topluyoruz. Bunları dekorasyon için kullanacağım. Arkadaşlar 29 Ekim diye girdim. Çaycı olarak çıkacağım galiba bu videodan. Aslı Yaren'le İnci'yi beklerken taş topladık, sahilde gezdik. Şimdi de çay içeceğiz. <laughs> Gerçekten hayatım o kadar hızlı ki anlatamam size. Yani size çekmediğim bir sürü şey yaptım bugün. Şimdi böyle sahile karşı çay keyfi. <laughs> Ne kadar keyfimize düşkün insanlarız ya. Şimdi Aslı Yaren'le İnci'yi de okuldan almaya geldim arkadaşlar. Gerçekten çok yorucu bir gün oldu. Yaren, İnci, öpücük anne. Oh İnci. Ne yapıyorsunuz?
Burada mı acaba?
Evet, servisçiye söyle, hemen servisçiye söylemen gerekiyor. Hadi koş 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 koş.
Ha, burada mı acaba?
<laughs> Evet, kızları şimdi buradan aldım. Buradan dansa gideceğiz.
Ben mi çekiyorsun?
Arkadaşlar bir dakika, çok komik bir şey oldu. Bunu size söylemeden edemeyeceğiz. Şimdi bir tane çocuk Aslı Yaren'e dil çıkarmış, tamam mı? Sonra ben dedim ki anneciğim o zaman sen de ona çıkarsaydın o zaman dedim. Çünkü bu olaylar çok olduğu zaman artık böyle <laughs> geliyor. Dedim ki anneciğim sen de ona çıkarsaydın, hatta gel beraber çıkartalım dedim. Sonra biz çocuğa dil çıkardık, o da bize çıkardı.
Yaptık.
Sonra bay bay yaptık birbirimize. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Biz dans olarak mı çekiyoruz?
Hayır, dans yok, çekmeyeceğim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz. Umarız böyle yüzyıllar boyu bu cumhuriyet gider, değil mi?
Evet.
Cumhuriyetimiz ilelebet muhafazakar.
Ama arkadaşlar unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Tam gel Atlas'ı da çek.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Atlas'ı da çek. Atlas'ı da çek. Çekin bak hala arkada.
Arkadaşlar neyse, şu an bir kargaşa oldu. Sizleri çok seviyoruz.
Bak.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.